Günaydın, merhaba çocuklar, nasılsınız? Ben de iyiyim. Çocuklar bugün sizlerle daha önce öğrendiğimiz konunun devamı şeklinde çalışma yapacağız. Biz daha önce olumlu ve olumsuz cümleleri görmüştük. Şimdi orada eksik kalan kısımlar vardı. Devamını birlikte yapalım. Çocuklar, olumlu bir cümlenin olumlu ya da olumsuz olmasını e, sağlayan iki kelimemiz var. Nedir? Birisi var sözcüğü cümleyi olumlu, yok sözcüğü cümleyi olumsuz yapar. Gelin bunu örnekle gösterelim. Televizyonda güzel bir film var. Nedir? Bu olumlu bir cümledir. Peki televizyonda güzel bir film var cümlesini olumsuz yapmak istersek ne yapmamız gerekiyor? Var kelimesinin yerine yok kelimesini kullanacağız. Televizyonda güzel bir film yok. Ne oldu? Cümlemiz olumsuz oldu. Başka bir örnek yapalım. Mesela bugün havada yağmur var. Nasıl bir cümle? Olumlu bir cümle. Bunu olumsuz hale getirirsek bugün havada yağmur yok gibi e, örneklerle e, pekiştirebiliriz. Peki devam edelim. Soru cümlesi. Soru cümlesi çocuklar biliyorsunuz soru anlamı taşıyan cümlelere soru cümlesi denir. Biz bunu daha önce görmüştük. Neymiş? Soru anlamı taşıyan cümlelere soru cümlesi denir. Soru eki mi ile ne, nerede, niçin, nasıl, hangi, kim gibi soru sözcükleri cümleye soru anlamı kazandırır. Yani mi ile mi soru eki ile birlikte ne, nerede, niçin, nasıl, hangi, kim e, sözcükleri cümleye getirilerek soru anlamı kazandırır. Şunu unutmayalım. Biliyorsunuz soru eki mi kendinden önceki sözcükten her zaman ayrı yazılır. İşte burada görüldüğü gibi. Ali eve geldi mi? Soru soruyoruz. Ali'nin eve gelip gelmediğini öğrenmek için soru soruyoruz. Yani mi eki getirerek bu cümleyi soru cümlesi yapıyoruz. Mi'yi görmeyelim. Ali eve geldi.
Herhangi bir soru ifadesi var mı burada? Hayır. Mi eki getirerek Ali eve geldi mi? Ne yaptık? Soru cümlesi yaptık. Ve mi'yi dikkat ederseniz ayrı yazdık. Bunu çoğaltabiliriz. Diğer e, sözcüklerle soru cümlesi yapalım. Ne ile bir soru cümlesi yapalım. Ayşe bugün ne yaptın? Soru soruyorum. Ayşe'nin bugün ne yaptığını soruyorum. Ya da ya da Atlas nerede oyun oynadın? Yine nerede sözcüğüyle bir soru cümlesi oluşturdum. Niçinle bir soru cümlesi yapalım. Ali niçin geç kaldın? Ya da Ali niçin okula geç kaldın? Bakın niçin sözcüğünü kullanarak soru cümlesi oluşturdum. Ya da nasıl'ı kullanalım? Eren nasıl kahvaltı yaptın? Soru soruyorum. Eren kahvaltısını güzel mi yapmış, yapmış mı, yapmamış mı? Ne diyorum? Eren nasıl kahvaltı yaptın? Soru cümlesi oluşturdum. Hangi ile, hangi sözcüğüyle bir soru cümlesi yapalım? Emre hangi kitabı okudun? Evet çocuklar. Hangi sözcüğüyle bir soru cümlesi yaptım? Emre hangi kitabı okudun diye sordum. Emre de bana cevap verir mutlaka hangi kitap okumuşsa. Kim sorusuyla, kim sözcüğüyle bir soru oluşturalım. Şöyle yapabiliriz. Bersu kim sinemaya gitti şeklinde ne yapabiliriz? Kim sözcüğünü kullanarak bir soru cümlesi oluşturabiliriz. Evet çocuklar, olumlu, olumsuz cümleler, soru cümlesi, bunları e, gördük. Şimdi kurallı ve devrik cümle nedir? Bunu birlikte görelim. Kurallı cümle demek yapılan işi, hareketi, cümleyi sonuca bağlayan sözcüklerin cümlenin sonda bulunması. Yani İşi, işin yapıldığını belirten kelimenin nerede olması gerekiyor? Cümlenin sonunda olması gerekiyor. Bakalım bir örnekle gösterelim. Kuşlar dala konmuş. Burada yapılan iş nedir? Kuşların dala konma işi. Belirten sözcük, kelime hangisi? Konmak, konmuş. Kuşlar dala konmuş. Cümlenin neresinde çocuklar? Sonunda. Öyleyse nedir bu cümle? Kurallı bir cümledir. Peki devrik cümle nedir? Devrik cümle çocuklar yapılan işi, hareketi belirten, cümleyi sonuca bağlayan sözcükler sonda olmadığı cümleler devrik cümlelerdir. Gelin örnekle daha iyi anlayasınız, göstereyim. Kuşlar konmuş dala. Buradaki yapılan eylem, iş nedir? Dala konmak. Konma işi yapılmış. Peki sözcük cümlenin neresinde? Ortasında, yani sonda değil. Öyleyse nedir bu? Devrik cümledir. Başka bir örneği gelin beraber yapalım. Ali okula geldi. Burada yapılan iş, eylem nedir? Ali'nin okula gelme işi. Geldi sözcüğü. Peki nerede? Cümlenin sonunda. Ali okula geldi. Bu nasıl bir cümledir? Kurallı bir cümledir. Bu cümleyi devrik cümle haline getirirsek şöyle yapabiliriz. Geldi Ali okula. Ne oldu? Gelme sözcüğü, yani yapılan işi belirten sözcük cümlenin sonunda değil, başında ya da ortasında bulundu. Geldi Ali okula. Bu bir devrik cümledir. Bunu sizler kendiniz defterlerinize örnekler yazarak ne yapabilirsiniz? Ee, pekiştirebilirsiniz. Örnekleri çoğaltabilirsiniz. Anlamlı ve kurallı cümle kurma. İşte çocuklar, biz cümleleri iki şekilde kurabiliriz. Bir devrik cümle şeklinde, bir de anlamlı ve kurallı cümle şeklinde. Bakın burada kelimelerimiz karışık olarak verilmiş. Okuyalım. Oynuyor, Cemil, basketbol. Bunu kurallı, anlamlı ve kurallı bir şekilde yazarsak ne yaparız? Nasıl söyleriz? Cemil basketbol oynuyor. Nedir bu cümle? Kurallı ve anlamlı bir cümle çocuklar. Burada yapılan iş, eylem nedir? Oynamak. Nerede? Cümlenin sonunda. Peki bunu biz devrik cümle şeklinde yazarsak nasıl yazabiliriz? Şöyle yazabiliriz.
Cemil oynuyor basketbol. Ne oldu çocuklar? İşin, eylemin yapıldığını gösteren, belirten sözcük oynuyor sözcüğü cümlenin sonunda değil. Bu cümle nedir? Devrik cümledir. Evet çocuklar. Ee, şimdi sizlerle varlıkların oluşlarına göre adlar, yani somut, soyut adlar nedir? Bunları birlikte göreceğiz. Somut adlar varlığını beş duyu organımızdan en az biriyle algılayabildiğimiz kelimelere ne diyoruz? Somut ad diyoruz. Varlığını beş duyu organımızın en az biriyle algılayabildiğimiz kelimeler çocuklar. Mesela kapı, pencere, yumurta, elma, armut, balon gibi. Bunları ne yapabiliriz? Kapıya dokunarak ya da elmayı elimize alarak, tadına bakarak ne yapabiliyoruz? Duyu organlarımızla e, varlığını algılayabiliyoruz. İşte varlığını algılayabildiğimiz kelimeler somut adlar. Peki bir de soyut adlar var. Soyut ad nedir çocuklar? Beş duyudan herhangi biriyle algılanamayan, zihnimizde kavradığımız veya var olduğuna inandığımız varlıkların ismidir. Nedir? Saygı. Elle tutuyor, gözle görebiliyor muyuz? Ya da dokunabiliyor muyuz? Hayır. Ama ne yapıyoruz? Varlığına inanıyoruz. Zihnimizde bu kavramı oluşturuyoruz. Saygı, heyecan, korku. Nedir? Korku bir duygudur. Elimizde tutup gözümüzle görebiliyor muyuz çocuklar? Hayır. İşte buna benzer saygı, sevgi, heyecan, korku gibi e, kavramlar ya da var olduğuna inandığımız varlıklar nedir? Soyut adlardır. Somut elle tutuluyor, gözle görülüyor, dokunabiliyoruz, hissedebiliyoruz. Soyut ise duyu organlarımızın hiçbirisiyle ne dokunabiliyoruz, ne tutabiliyoruz, ne de tadabiliyoruz. Böyle adlara da soyut adlar diyoruz. Gelin birkaç tane örnek yapalım. Aşağıdaki kelimeleri somut ve soyut olmasına göre e, belirleyip tabloyu birlikte dolduralım çocuklar. Öfke somut ad mıdır, soyut ad mıdır?
Öfke. Duydum cevabınızı. Nedir öfke? Çocuklar, soyut addır. Peki silgi. Ne yapıyorsunuz? Defterinize yanlış yazdığınız bir yazıyı hemen silgiye alıp siliyorsunuz. Dokunuyorsunuz değil mi? Öyleyse silgi nasıl bir addır? Tabii ki somut. Sevgi. Ben annemi çok seviyorum. Bir his, bir duygu. Ama elimle tutabiliyor muyum? Gözümle görebiliyor muyum? Hayır. Öyleyse nedir sevgi? Çocuklar, soyut bir addır. Ağaç. Çevremizde çok çeşitli ağaçlar var. Çiçekler açıyor, yapraklar açıyor, kuşlar o ağaçlara yuvalar yapıyor. Görebiliyoruz, dokunabiliyoruz. O ağacın meyvesini koparabiliyoruz. Öyleyse duyu organlarımızda hissettiğimize göre ağaç nedir? Somut addır. İnsanlık. İnsanlık nedir çocuklar? Duygu, soyut addır. Devam edelim. Resim. Hepiniz çok güzel resim yapıyorsunuz. Biliyorum. Yaptığınız o resmi ne yapıyorsunuz? Gözünüzle görebiliyorsunuz, tutabiliyorsunuz. Öyleyse nedir? Resim somut bir addır. Rüya. Uyuduğumuz zaman rüyalar görürüz değil mi? Peki rüyayı tutabiliyor musunuz? Hayır. Öyleyse nedir rüya? Soyut bir addır. Sevinç. Çok güzel bir haber duyduğunuzda ne yapıyorsunuz? Seviniyorsunuz. Sevinç çığlıklar atıyorsunuz. Ama duyu organlarımızla ne yapamıyoruz? Tutamıyoruz, hissedemiyoruz. Öyleyse bu bir soyut addır. Eşya, herhangi bir eşya. Şu an oturduğunuz yerde, evinizde, etrafınıza şöyle bir bakın. O kadar çok eşya göreceksiniz ki. Görüyorsunuz görme organınızla. Ya da tuta, tutabiliyorsunuz, dokunabiliyorsunuz. Öyleyse nedir? Eşya somut addır. Bilye. Misket de diyoruz biz buna. Nedir? Elle tutup oyun oynuyorsunuz. Tabii ki somut addır. Şimdi çocuklar, aşağıdaki cümlelerde diyor yer alan soyut isimleri kutularına yazalım diyor. Cümleyi okuyalım. Duyduğum haber ile çok mutlu oldum. Buradaki soyut ad hangisidir? Evet, duydum cevabınızı. Tabii ki mutlu. Yaşadığı köye özlem duyuyordu. Bu cümledeki soyut ad hangisi? Ne duyuyormuş? Özlem duyuyormuş. Demek ki buradaki soyut ad özlem. Dün gece güzel bir rüya gördüm.
Dün gece güzel bir rüya gördüm. Nedir buradaki soyut ad? Tabii ki rüya. Müzik ruhun gıdasıdır deriz. Buradaki, bu cümledeki çocuklar soyut ad hangisidir? Tabii ki ruh. İnsanlara iyilik yapmalıyız. Hele günümüzde şu zor şartlarda yaşamımızı sürdürdüğümüz e, bu virüslü ortamlarda insanlara ne yapmalıyız çocuklar? İyilik yapmalıyız. Yardımcı olmalıyız. Peki buradaki soyut ad hangisidir? Tabii ki iyilik. Sağlıklı olmak en büyük huzurdur. Hele hele şu günlerde evde kal, sokağa çıkma diyoruz. Sebebini hepimiz malum biliyoruz. Sizleri bizleri birbirimizden uzak tutan bu durumun, bu duruma sebep olan virüsü biliyoruz. Öyleyse sağlıklı olmak bizim için çok çok önemli. Bugün de sağlıklı olmak en büyük huzurdur cümlesinde huzur ve sağlık nedir çocuklar? Ee, soyut addır. Bugünlük bu kadar yeter diye düşünüyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum.